Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Merhaba değerli izleyenler. Başarı Atlası'nın yeni bölümüyle tekrardan karşınızdayız. Bugünkü ilk konuğumuz Fiber Games kurucu ortaklarından Genel Müdür Volkan Turan bizlerle birlikte. Volkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. Öncelikle sizi tanımaya başlayabilir miyiz?
Tabii ki ben e, Volkan, doğma büyüme İstanbulluyum. kırk iki yaşındayım. E, kamu yönetimi mezunuyum. E, Yıldız Teknik Üniversitesi e, İşletme Fakültesi'nde yüksek lisansımı yaptım. E, oyun sektörü dediğimiz bu camiada iki bin dörtten beri profesyonel olarak çalışmaktayım. Ama ilgi alanım iki binlerin başına kadar gidiyor. Hem tüketicisi olduğum hem üreticisi olduğum bu sektörde tabii beyaz yaka diyeceğimiz e, kulvarlarda da çalıştım. E, örneğin iki bin beş iki bin on arası bir telekom firmasının e, masaüstü oyunlar dediğimiz departmanın yöneticiliğini yaptım. On binlerce insana burada servis verdik pek çok güzel oyunda. Aslında çocukluktan kalan bir oyun dergisinde yazma merakım bulunuyordu. Kariyerim aslında birazcık böyle başlamıştı. Çok sevdiğim sektörün önde gidenlerinin yanında bu dergilerde çalışma fırsatı buldum. Ardından bu medya serüvenim birazcık daha kurumsal tarafa kaydı. Örneğin iki bin on dört ile iki bin on sekiz arasında e, Triple A oyunlarıyla da meşhur, kurucu ortaklarının da Türk olduğu Crytek'te e, çok güzel bir oyunun operasyonunu yönetme şansı yakaladım. iki bin on sekizden sonra şimdiki ortaklarımla birlikte dedik ki biraz oyun oynadık, eğlendik. Artık kendimiz bu işletmenin, bir oyun işletmesinin altına neden imza atmayalım dedik. Ve Fiber Games'i öyle kurduk. Geçtiğimiz yılda ikinci oyun iştirakımız olan Game Dev East'i şirketleştirdik. Bu biraz daha e, Türkiye'deki bağımsız oyun geliştiricilerinin globalde pazarlamasına yönelik bir şirket. Yayıncılık yapıyoruz. E, böyle özetleyebilirim.
Hı hı. Peki başarılı markaların arkasında aslında ilham verici hikayeler vardır. Ee, sizin markanızın kuruluş hikayesi nedir?
E, kuruluş hikayemiz iki bin on yediye dayanıyor. Aslında o zamanki, e, yani şu andaki kurucu ortaklarla bizim geçmişimiz iki binlerin ortasına kadar geliyor. O zamanki oyun dergisinde birlikte çalıştığımız e, iş arkadaşlarımızla birlikte çok fazla tüketicisi olduğumuz bu sektörün biraz üretim tarafına geçmek istedik. Doğru zaman olduğuna inandık. E, arkasında çok büyük bir ilham yoktu aslında. Biraz sadece kolları sıvayıp biz de bu işlerin mutfağına girmek istediğimiz için e, kurduk. Gerçekten de bir apartman dairesinde Fiber Games'i kurduk diyebilirim. Bunu çok kullanıyorlar ama bu bir gerçek bizde. E, bir apartman dairesinde kurduk. E, şu anda tabii e, Yaptığımız şeyler ilk yıllarda yaptığımız şeylerden biraz daha farklı ama su akar yolunu bulur derler. Fiber Games de şu anda çok büyük oranda fokusunu mobil oyun üretmeye adamış durumda.
Peki mobil oyun sektöründe rekabet oldukça yoğun, siz daha iyi bilirsiniz.
Evet.
Peki bu rekabet ortamında nasıl başa çıkıyorsunuz ve diğer rakiplerinizden farkınız nedir?
Ee, bizim diğer oyun stüdyolarından, özellikle Türkiye'deki e, mobil oyun üreten stüdyolardan bence en büyük farkımız pandemiden önce hayata geçmiş ve pandemiden sonra hala hayatta kalan ve bunu da büyüyerek yapabilen ender oyun stüdyolarından birisiyiz ve biz yayıncılık yapmıyoruz henüz. Buna rağmen büyüyerek e, hayatta kalmayı başardık. E, tabii ki bunu e, yapmamızdaki en büyük e, etken gündelik oyunlar dediğimiz, yani casual oyunlar dediğimiz türde biz kendimizi birazcık iyi, iyi görüyoruz. Ve bu iyi olduğumuz kulvarı pek çok farklı platforma denemekten de çok geri kalmıyoruz. Buralarda riskler alabiliyoruz. Birazcık sektörde bu riskin alınma oranının düşük olduğunu görüyorum. Ama Fiber Games casual tarafta, yani gündelik oyunlar dediğimiz kulvarda e, pek çok e, denemeler, yanılmalarla birlikte yapıyor. E, buna ek olarak da belki B iki B gaming dediğimiz, yani markalara e, oyunlaştırılmış ürünler sunma noktasında da e, tecrübelerimiz oldu. Genellikle sektörde B iki B işler biraz yorucu diye gözükür. O yüzden çok fazla insanlar buraya e, zaman ayırmak istemezler. Biz bu kulvarda iki tane e, çok büyük markaya güzel ürünler ürettik diyebilirim.
Ekibin aslında yeni projelerini merak ediyoruz. Oyun severlerinize duyuracağınız yeni projeleriniz, yeni oyunlarınız var mı pazara çıkacak olan?
Evet, şu sıralar oyun pazarına birden fazla e, ürün sunma telaşı içerisindeyiz diyebilirim. E, tabii ki çok böyle hani uzun uzadıya anlatmama gerek yok ama güzellik merkezi işlettiğiniz bir oyunumuz diye e, tarif edebileceğim oyunu e, yayıncısını bekliyor bu sıralar ve e, önümüzdeki haftalarda da benzer temanın e, A V M yöneticiliği yaptığınız e, bir oyunumuzu Kuzey Amerika'da teste sunmak istiyoruz. Teste açacağız. E, bunun dışında çok zor puzzle oyunu seven oyunculara e, hitap ettiğini düşündüğümüz başka bir ürünümüz e, pazara girme telaşı içerisinde şu anda. Ekibin e, uğraştığı oyunlarımızdan bir tanesi. E, bunun dışında ilginç denemeler de yapıyoruz. Tabii ki her birinden beklentiler farklı. Örneğin mıknatıs temasını kullanan, e, karşılıklı online olarak karşılıklı da oynayabileceğiniz bir masaüstü board game diyebileceğimiz bir projemiz de hayata çıkacak yakında.
Ee, az önce de bahsettiğim B iki B tarafında da Türkiye'nin önde gelen akaryakıt zincirine sahip, şimdi ismini verme, vermek istemem. Ee, bu zincirlerden birini geliştirdiğimiz ürün de çok yakın zamanda oyuncusuyla buluşacak, daha doğrusu tüketicisiyle buluşacak ve beğenileceğini umuyoruz.
Aslında Türkiye oyun sektöründe büyük bir ivme kazandı. Türkiye'yi şu anda oyun sektöründe, oyun pazarında hangi konumda görüyorsunuz ve ileride hangi konumda olmayı bekliyorsunuz?
Ee, Türkiye her açıdan e, global oyun sektörünün e, parlayan yıldızlarından biri. E, bunun böyle devam edeceğini de düşünüyoruz. Elbette pandemi süreci bazı şeyleri hem iyi anlamda hem birazcık da kötü anlamda etkiledi, tetikledi. Bir taraftan da aslında harıl harıl bilgisayar ve konsol oyunu yapan stüdyolar da geliyor arka taraftan. Bunların bazıları mobil oyunlarda üretiminde aradığını bulamayan, daha çok kendisini konsol ve bilgisayar oyunu üretim tarafına kanalize eden stüdyolar. Burada da çok güzel işler geleceğine eminiz. Bunun yanında da aslında globalde zaten çok büyük işler yapan yabancı oyun firmalarının Türkiye ofislerinin açıldığını da görüyoruz. Bu da bize şunu gösteriyor. Türkiye'de bir şeyler iyiye, iyi, iyi yapılıyor ve iyiye gidecek olduğunu gösteriyor. O yüzden ben önümüzdeki beş yılın Türkiye'nin de içinde bulunduğu oyun sektörünün e, iyiye gideceğine, daha da güzel işlere imza atılacağına inanıyorum.
Peki biliyorsunuz yapay zeka hayatımızı birçok noktasında var, yer edinmiş durumda. Peki oyun sektöründe yapay zekanın yeri nedir ve nasıl hareket ediliyor?
Yapay zeka her sektörde olduğu gibi oyun üretim, oyun pazarlama, buradan çıkan datayı anlamlandırma noktasında da çok güzel işlere zemin hazırlayacak gibi gözüküyor. Henüz tabii en iyi kısmında değiliz ama gelişmelerin hızı bize gösteriyor ki önümüzdeki yıllarda oyun stüdyolarını daha verimli hale getirecek çok güzel işlere imza atılacak. Bilirsiniz oyun üretim süreci çok meşakkatli bir iştir, zordur, pahalı bir iştir de. O yüzden buradan kazanılacak zamanın tekrar şirkete farklı şekillerde geri dönecek olması herkesi heyecanlandırıyor diyebilirim. Sadece henüz o ideal düzeyde değil ama gözüken o ki önümüzdeki üç yıl içerisinde çok ciddi e, gelişmeler oyun üreticilerini de bekliyor. Özellikle üretilen datanın anlamlandırılması, oyu kullanıcıların çok iyi bir şekilde segmente edilmesi ve oyuncunun daha konforlu bir şekilde oyun tecrübesinin yaratılması noktasında yapay zeka çok işimize yarayacak.
Hı hı. Peki yakın zamanda bir yatırım almışsınız. Aslında büyük firmalar için yatırım almak güzel bir gelişmedir. Peki siz bu yatırımı nasıl kullanmayı düşünüyorsunuz? İlerideki hedefleriniz nelerdir?
Evet, geçtiğimiz senenin sonlarına doğru S R A öncesi bir köprü yatırımımızı tamamladık. Başarıyla tamamladık. Yatırım turuna Ars Portföy, Boğaziçi Venture, Inveo Venture, Doğa Venture Yönetim Kurulu üyesi Birol Özkan, Inventuna Games kurucu ortakları Ersin Taşkın ve Erhan Taşkın Beyler aramıza katıldı.
Yatırım tabii ki pek çok noktada oyun stüdyoları için olmazsa olmaz. O yüzden bütün yatırımcılarımıza buradan tekrar teşekkürlerimi iletirim. Biz bu yatırımı elimizdeki ürünleri nihayete erdirmek için, son testlerini yapmak için ve çeşitli Ar-Ge çalışmaları için kullanıp bir sonraki serüvenimiz, bir sonraki güzel ürünümüz için kullanacağız. Elbette gönlümüzde ne, hangi aslan yatıyor derseniz, her oyun stüdyosu gibi bizim de gönlümüzde globalde çok büyük ses getiren bir casual oyun ve bunun üretimini yapmak, üretimin yanında birlikte de bunun gerçekten yayıncılığını yapmak en büyük arzularımızdan birisi. Genellikle Seri A'daki ana konumuz da bu olacak.
Peki Volkan Bey, öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Bu güzel sohbetimizi bitirmeden önce son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Ben buradan son olarak oyun stüdyosu kurma hayali taşıyan girişimcilere e, şunu söyleyebilirim. Rekabet oldukça üst düzeyde olan bir kulvar. Dünyanın şu anda herhangi bir e, noktasında oyun e, üretim girişimi kurmak istediğinizde bu rekabetin içine otomatik olarak giriyorsunuz. Türkiye'de de bu keza böyle. E, hem zaman açısından e, hem mental açıdan çok yorucu bir kulvara gireceklerini e, ben de buradan tekrar etmek isterim. Bu bilinmeyen bir şey değil zaten ama bu gerçekten ortada duran bir gerçek. E, oyunu yapmak ayrı bir derttir. Bu oyunu pazarlamak ya da pazarlatmak ayrı bir derttir. E, günün sonunda bu oyunu e, az veya çok bir ekiple yapıyorsunuz. Bu ekibin yönetimi zaten ayrı bir problem. Ve e, tabii ki bir şirket yönetme problemleri de küçük de olsanız e, bulunuyor. Tüm bu problemlerin üzerinden geldiğinizde eğer hala hayatta kalabilmişseniz şirket olarak e, dünyanın da en tatlı işidir. Yani çok eğlenceli bir iştir, çok keyiflidir. Sadece her işte olduğu gibi bir böyle tarafı da vardır, zahmetli, yorucu tarafı da vardır. Önemli olan buralardan nasıl sağlam bir e, mental durumda çıkacağınızı bulmaktır. Güzel bir ekiple birlikte bu yolculuğu bitirmek ya da bence bitmeyen bir yolculuk tabii ama hani bu yolculuğu en azından hedeflerinizi tamamlaya tamamlaya ilerlemek e, için bunları bir önden bilmek, birazcık hesaplamak, bunlara hazır olup olmamanızı e, tartmak gerektiriyor. E, günün sonunda milyonlarca insana her gün kendi ofisinizde yaptığınız, insanların da buna en değerli şey olan zamanını verdiği, keyifli zaman geçirdiği, eğlendiği, bazen de para ödediği bir eser ortaya getirmek herkese nasip olmuyor. E, ben girişimci arkadaşlara bunları söyleyebilirim. E, sizlere de davetiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Volkan Bey, katıldığınız için çok değerli bilgiler verdiniz.